Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda e, Kur'an'daki yenmesi yasak olan e, şeyleri göreceğiz. Ve bunların e, İncil ve Tevrat'taki karşılıklarına bakacağız. Acaba onlarda da böyle bir e, yasak söz konusu mudur? E, onu görmeye çalışacağız. E, Kur'an'ın beşinci suresinin üçüncü ayetiyle başlayalım. beşinci sure üçüncü ayet şöyle der. Leş, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilenler ve boğulmuş, boğulmuş, bir yerine vurularak öldürülmüş, düşüp yuvarlanmış, bir hayvan tarafından boynuzlanmış, yırtıcı hayvan tarafından parçalanarak yenmiş olanlar, canları çıkmadan kestikleriniz dışında dikili taşlar üzerine boğazlananlar, fal oklarıyla kısmet aramanız size haram kılındı diyor. Burada e, temel e, bazı yasakları görüyoruz. <clears throat> E, nedir bunlar? E, leştir, kandır, domuz etidir, Allah'tan başkası adına kesilenlerdir, boğulmuş olanlardır, e, yırtıcı bir hayvan tarafından öldürülmüş olanlardır. Yine leş kapsamına giriyor. E, ama canları çıkmadan kesilenler dışında, yani canları çıkmadan eğer kesiliyorsa bir problem yok. Bunların haram olduğunu görüyoruz. Peki bu haramlar e, İncil ve Tevrat'ta da yer alıyor mu? İncil ve Tevrat'ta da bu haramları görmek mümkün mü? E, onlara bakacağız. E, Kur'an'ın daha öncedeki, e, önceki videolarımızda gördüğümüz gibi Kur'an birçok ayetiyle İncil ve Tevrat'a göndermeler yapar, referanslar verir. E, burada da temel yasakların aynı olduğunu görürüz. E, bunun için de İncil ayetine bakalım. İncil'de Resullerin İşleri on beşinci bab yirmi ve yirmi dokuzuncu ayetlerde bunu görebiliriz. Şimdi onları okuyalım. E, Resullerin İşleri on beş bab yirminci ayet. Ancak putlara sunulup murdar hale gelen etlerden, fuhuştan, boğularak öldürülen hayvanların etinden ve kandan sakınmaları gerektiğini onlara yazmalıyız. yirmi dokuzuncu ayet şöyledir. Putlara sunulan kurbanların etinden, kandan, boğularak öldürülen hayvanların etinden ve fuhuştan sakınmalısınız. Birbirinin benzeri ayetlerdir. Burada da görüldüğü gibi Kur'an'daki temel yasakları, yenmesi haram olan temel yasakları İncil sıralamaktadır. Ee, burada da İncil'in Musa'nın kitabına bir göndermesini görüyoruz. yirminci ayetin devamında görürüz onu. Şöyledir yirminci ayetin devamı. Çünkü çok eski zamanlardan beri Musa'nın sözleri her kentte duyurulmakta, her şabat günü havralarda okunmaktadır. Yani İncil burada Tevrat'ta bu hükümlerin olduğunu söylüyor.
E, dolayısıyla İncil takipçilerine de bu haramlara ve yasaklara uyması gerektiğini onlara anlatmış oluyor. Peki bu yasaklar Tevrat'ta hangi bölümlerde var? E, notlarımdan söyleyeyim size. <clears throat> Putlara sunulan sunulan murdar hayvanlardan kasıt e, çıkış bölümünün, çıkış kitabının daha doğrusu otuz dördüncü babının on beşinci ayetinde bulabiliriz. Boğularak öldürülen hayvanların yasaklığına dair ayeti Levililerin on yedi on üç ayetinde buluruz. Kandan uzak durulması ve kan yenmemesi, kan, kanın yasaklığına dair ayeti Levililerin yedi yirmi altı ve üçüncü babın on yedinci ayetinde buluruz. Ee, temel yasakların hepsinde aynı olduğunu görmüş oluruz. Tabii bir de Kur'an'da domuzla, domuza ilişkin bir e, husus var. Domuz e, elçilerin işleri bölümünde yer almıyor. Fakat e, elçilerin işlerinde dikkat etmemiz gereken bir şey var. Hemen devamında Musa'nın yasasının her gün okunduğunu ve bunların bilindiğini söylüyor zaten. E, her kentte duyurulmaktadır diyor Musa'nın yasası ve her şabat günü havralarda okunmaktadır. Bu yasaklar temel yasaklardır. Burada domuzun söylenmemesi domuzun helal olduğu anlamına gelmez. Domuzla ilgili yasağı da Kur'an'ın domuz yasağı, yenmesi yasak olan e, ayetini de Tevrat'ın e, Leviller yine bölümünün on birinci bab yedi ve dokuzuncu ayetleri arasında da domuzun yasak olduğunu, yenmesinin yasak olduğunu, haram olduğunu bulabiliriz. Ee, bir karşılaştırma yaparsak e, Kur'an leşten uzak durun der. E, boğularak öldürülen hayvanlardan uzak durun diye e, İncil'de söyler. Tevrat'ta da ilgili yeri söyledim zaten. Bu e, leş oluyor çünkü. Aynı zamanda boğulmuş hayvanın yasaklığına dair Kur'an'da da yine var. Boğulmuş bir yerine vurularak öldürülmüş hayvanların eti de haram ve yasaktır. Ee, Allah'tan başkası adına kesilenler der Kur'an. Burada da yine der ki ancak putlara sunulup murdar hale gelen etlerden uzak durun der. Çünkü Allah'tan başkası adına kesilenlerdir. İncil ve Tevrat yine onu doğrular. Kandan uzak durulmasını gerek, e, haram olduğunu söyler. Uzak durulması gerektiğini söyler Kur'an. Yine bunu da hem İncil'de görüyoruz. Hem de yine e, Tevrat'ın Leviller yedi yirmi altıda da aynı şeyi görmüş oluruz. E, dolayısıyla Hem Kur'an ayetleri hem İncil ayetleri e, yenmesi yasak olan e, yiyeceklerle ilgili e, tam bir birliktelik içerisindedirler. Aynı yasa hem Tevrat'ta hem İncil'de hem de e, Kur'an'da yer almaktadır. Domuza ilişkin husus e, yanlış anlaşılmaktadır. Yer almaması, İncil'de yer almaması onun helal olduğuna dair bir e, kanı oluşturmuştur Hristiyanlarda. Oysa öyle değildir. Yanlış bir anlayıştır. Çünkü İsa ben yasayı geçersiz kılmak için gelmedim der. Aksine yasayı tamamlamaya geldim der. Dolayısıyla e, yasa dediği tabi Tevrat'tır. Musa'nın yasasıdır. Musa eğer yasayı geçersiz kılmak için gelmediyse e, Musa'nın yasasında olan ve üstelik Elçilerin İşleri on beşinci babın yirminci ayetinin devamında da söylediği gibi Musa'nın yasası okunmaktadır. E, İncil'in takipçilerine, Havralarda veya diğer Yahudilere. E, bunlar da kendi takipçilerine bunlardan uzak durulması gerektiğini söylüyor. E, dolayısıyla e, Musa'nın yasasındaki domuzun yenmesine, e, yenmemesine dair hüküm devam etmektedir. İncil onu e, dışlamamaktadır, geçersiz kılmamaktadır. E, dolayısıyla bu yasak da devam etmektedir aynı zamanda. E, kitapların yine birbirini tasdik edip doğruladığını e, bu ayette de görmüş oluyoruz. beşinci surenin üçüncü ayetiyle birlikte. Ve aynı zamanda İncil'in de yeri geldiğinde Musa'nın yasasına referans verdiğini de e, bununla birlikte görmüş olduk. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Selamlar.